Evet arkadaşlar, diğer videomda gördüyseniz kamera bir oyunu bozmuştuk. Ama o normal. Elim kameraya geldi. Kameraya tıklayınca hani bir yerde kamera var ya. Neyse tam şu tarafında. Döndürdüm orayı. İşte o kameraya tıklayınca oluyormuş bu. Sonra oradan gire basınca gire bastım. Olan da oldu arkadaşlar. Neyse. Şuradan savaşlarım bu kadar savaşçım var. Arkadaşlar mega kumbara, evet burada mega kumbara var. Şimdi ben şu anlık mega kumbarayı yapmayacağım. Görevler yapacağız. Ve artık güzel güzel video atmamı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. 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 Unutmadınız değil mi? Heh. Neyse hadi girelim. Elkaş ne be? Elmas kapmacıyı ben sevmiyorum arkadaşlar ya. Kötü. Ya bu ne biçim tip? Messi mi? Oo, Messi şey adam iyi. Aa, ben bunu hiç oynamıyorum. Artık ezikler geliyor o yüzden. İlk oynayışta ezikler geliyor ya. Kazanalım diye. Tamam. 4. 5 oldu. 6 yük. Allah, 6 yük gitti. Koş. Bu haritadan Max'i seçtim. Çünkü Max hem hızlı bir iyi. Max hem iyi adam. Hem de hızlı. Dörtlü şarjörü var. Bakalım. Oo. Dokun kaç. Dokun kaç taktiği işe yaramıyor. No. Tamam tamam, yaparız yaparız yaparsınız. Koşalım şöyle, koş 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 koş. Hadi. Hayır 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 hayır. Olamaz olamaz. Ölme, sakın ölme, sakın ölme. Sakın ölmeyin takım, sakın ölmeyin.
Yes be. Yes, tamamdır. Bu iş tamam. Oo, arkadaşlar. İki görevi de aynı anda yaptık. Hadi bakalım gelsin. Puh, azmış. Az şey varmış. Şimdi ne yapabiliriz? Video 3 dakika oldu. Neyse. Şu an bitirmeyeceğim. Bibi'yle birkaç tur oynayayım. Şöyle yükselt, yükselt. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar seviyorsanız bu videoları abone deyin. Arkadaşlar ses geliyor, özür dilerim. Anneannem evde. Arkadaşlar benim pazar günü doğum günümü kutlayacağız. Yani benim dün doğum günümdü. Doğum günü hediyesi olarak abone olup like atın. Tüm izleyenleri söylüyorum. Like atmazsanız evinize cin girer. Şunu da halledelim. Tamam, bu da gitti. Ben şöyle bir yere atayım ama nereye attığımı bilmiyorum. Arkadaşlar çok fazla kişi öldürdüm. Daryl var. Allah! İnternet gitti. Sevmiyorum internetin gitmesine. Keşke sonsuz internet diye bir şey olsa. Ve internet güçlü olursa. Oo. Yes arkadaşlar, turu kazandık. Ve bir şey geliyor şimdi. Arkadaşlar ah be. Ender. Neyse, bir tane daha çıkacak. Ona güveniyorum. Son çıkmasına güveniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de onda ne olduğunu göstereyim. Bakın buradan ona basacaksınız. Gire basacaksınız. Sonra siz böyle bir şey yapacaksınız. Sonra o giriyor. Bakın buraya girecek. Burada bakın neler çıkacak. Bakın. Da böyle şeyler çıkıyor. Sonra kameralara bakıyorsunuz arkadaşlar. Kamera bunlar. Sonra bir deftere tıklamak istersiniz. Ne biçim şey yaptın? Anaokulu çocuğumuz. Arkadaşlar ben anaokulundayken daha iyi resim çiziyordum.
Hem bu ne biçim yazı? Neyse. Farklı şeyleri de tıkla. No, yok. Çıkmayacağım. Arkadaşlar çıkmayacağım. Aman. Bas git, çık gitsin ya. Ye çık. Çık. Heh. Bir saniye arkadaşlar. Bir şeye bakacağım. Şu ne? Aa, he, bunların tüm kostümleri 5. Oo, böyle bir kostümü var mıydı bunun? He, bir de Edgar'ın bir sürü kostümü vardı diye hatırlıyorum. Ona bir bakayım. Evet, burada. Mega Edgar. Oo, bunun farklı şeyleri çıkmış. Mega Edgar birim 00. Mega Edgar birim 01 çıkmış. Oo. Çok güzele benziyor bu da. Neyse, biz birbiriyle diğer tura geçiyoruz. Geç. Arkadaşlar PUBG videolarının da gelmesini istiyorsanız izleyin. Şu an PUBG videosu yükledim çünkü. PUBG, PUBG, PUBG. PUBG, PUBG, PUBG. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Benim şeyimi aldım. Ah be, yük yok. Arkadaşlar ne oluyor ya? Orada bir gelen geleni öldürüyor. Gelen geleni öldürüyor. Bu ne Allah aşkına? Aa. Frank. Gel. Ya 190 canı kalmıştı. Neyse kazanmış sayılıyorum. Evet. Neyse kazanmış sayılıyorum yanında arkadaşlar. Çıldırmaya gerek yok. Adam öldürme. Reddet, reddet. Öneri istemem. Arkadaşlar en iyi Smart'ta. Şimdi bunlar çok iyi. Arkadaşlar Teoman'ı biliyorsunuz. Teoman'da burada 4680 şey var. 21. ben 24.'yüm. Teoman'da da iyi oynuyoruz. Teoman'la videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Like atın. Like atmayanı döverim.
Attınız. Tamam, attınız. Atmışsınızdır. Tamamdır. İki el. İki el. Arkadaşlar hani bir el daha oynayalım diyorlar ya. Elleriyle nasıl oynayacaklar? Teşekkürler. No. Yenildim ya. 9. oldum. Kulüpten bir şey var. Kulüpten çıkıyorum ya ben. Kulüpten arkadaşlar çıkıyorum. Çünkü bir kulüp gördüm. Tamam. Ara. Neyse arkadaşlar, ben kulüp oluşturacağım. Kulübün adı Abuziler. Gereken kupa 0. Herkes gelebilir. Konuma katılım açık. Saniye. Ya bunu da mı para? Açıklama eşek. Arkadaşlar bu da parayla. Kulüp oluşturamıyoruz. Bir saniye. Heh diyor hala. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Görüşürüz.